Hani komşusu açken tok yatan bizden değildirin şu anda tecellisini burada görüyoruz. Ümmet olmanın, din kardeşi olmanın, bu hassasiyeti tanımanın, görmenin en güzel bir örneğini yaşıyoruz burada. Allah bu hassasiyetinizi ve hassasiyetimizi eksiltmesin inşallah. Gelişerek, büyüyerek devam ettirmek nasip eylesin.
Evet, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. İHH her zaman gerek yerel, gerek ulusal, gerek uluslararası mazlumun ve mağdurun yanında her zaman oldu. Yine güzelliklerine bir güzellik katarak Suriyeli kardeşlerimize elini uzattı.
Kıymetli dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün aslında Bursa'dan dikkat ediyorsanız 49. tırı gönderiyoruz ama bu tırın bir ayrıcalığı var. Üstünde yazdığı gibi hanım, Bursa Hanım Gönüllülerin desteğiyle çıkıyor bu tır. Tırlarda ve açıkta kalan çocuklar, bayanlar, insanlar var. O açıdan bunları unutmayalım. Yani bu çalışmalar şu anda son değil. Bayramdan sonra inşallah en kısa
Ya Rab buyuruyorsun ki, sevdiklerinizden Allah yoluna infak etmedikçe gerçek takvaya ulaşamaz, muttaki olamazsınız. Ya Rab, Habil çok sevdiğini verdi.